Kültür Turizm İl Müdürü. Saygılar Sayın Valim, hoş geldiniz. Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Burası Sayın Valim geç Hitit dönemi. Milattan önce 8. yüzyıl. Burada dönemin kralı Adenaus kralı Kral Asativatas zamanında yapılıyor bu kale. Dünya çapında şöyle bir önemi var. Hitit hieroglif yazısının bulunduğu ve çözüldüğü yer burası. Yani burada çift dil Fenikece yazısıyla Hitit hieroglif yazısının beraber tablette şimdi göreceğiz az sonra. İki tablette yazılmış olma şeklinden dolayı Hitit hieroglif yazısı çözülmüş oluyor burada. Bizim devamı niteliğinde. Araya baraj girince burada bir takım kültürel varlıklar suyun altında kalmış. Bu çıplak beton uygulaması Türkiye'de. Sayın Valim buradan başlayabiliriz. Hitit hieroglif yazısı burada çözülüyor. Çift dil sayesinde 1946 yılında başlayıp 2015 yılına kadar da devam ediyor. Böylelikle de bu sene Dünya UNESCO Kültür Miras Geçici Listesi'ne girdi Karatepe-Aslantaş Müzesi. Böyle bir özelliği var Sayın Valim. Yine Kral Asativatas'ın işte yemek şöleni, savaş şöleni. Burası Türkiye'nin ilk açık hava müzesi ve ilk çıplak beton uygulaması bu. 4257 hektar alan içerisindeki bir açık hava müzesi burası. Milli Park içerisinde yani.
Asıl maksat şu. Bu kral Asativata Adana Ovası hükümdarı.
Adana
Adana Ovası hükümdarı ama burası da Maraş'a giden eski Hitit yolunun üzerinde bir yer.
Göletle çevrilmiş muhteşem manzaraya sahip. Güney kapısı girişine geçiyoruz. Kuzey giriş kapısı burası. Yine aynı tabletinden Fenikece. Sayın Bakanım sağ taraf Fenikece yazdı.
Sayın Valim, buradayım şu an.
Burası alanda çıkarılan materyaller Sayın Bakanım.